Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Ali. Kanalımıza hoş geldiniz. Dijital ortamda örüntü ve simetri çalışması yapmak ister misiniz? Şimdi sizlere göstereceğim sitede bunu yapabiliriz. O zaman beklemeden sayfayı hemen söyleyeyim. Google'a mathiagon yazıyoruz. Karşımıza çıkan sayfaya tıklıyoruz. Burası matematiksel becerileri geliştirmek için kurulmuş bir site. Siteyle ilgili daha sonra açıklamaya devam edeceğim. Şimdi örüntü ve simetri için nereye girmemiz gerektiğini söylüyorum. Bu bölümde Polypad'e başlayın var, biz oraya tıklıyoruz. Burayı Türkçe yaparsanız işiniz daha kolay olur. Buradaki çokgenler ve şekillere tıklıyorum. İlk önce sayfamı büyütmekle başlayalım. Buradan örüntü yapmak istediğim şekli ekliyorum. Buradan bunu hareket ettirebiliyorum. Bu üstteki ok sayesinde bunu istediğim derecede şöyle döndürebiliyorum. Buradan aynı şekli çoğaltabiliyorum. Buradan da istersem silebiliyorum. Ben size şurayı tanıtmak istiyorum. Burası geri al. Size yaptığımız yanlış bir şey varsa bunu geri alabiliyoruz. Burası tekrar ileri alıyor. Mesela bunu götürdü. Burası sayfamın arka planını değiştirip daha düzgün bir örüntü yapmamı sağlıyor. Mesela şöyle kareli bir ekranda, şöyle başka bir kareli. Değişik değişik şekillerle beraber bizim işimizi kolaylaştırıyor. Bu dışa aktarma bölümü kaydetmek için. Bunlardan kaydetmemizi sağlıyor. Bu büyütüyor, küçültüyor. Bu da bunları o yön tuşlarıyla hareket ettirmemizi sağlıyor. Buraya tıkladıktan sonra şuradaki fare imlecine tıklamamız gerekiyor. Rengini değiştirmek istersek de buna tıklayıp alt bölümden rengini istediğimiz gibi değiştirebiliyoruz.
Şimdi ben bunları silip kendime kolay bir örüntü yapmak istiyorum. İstersek delete tuşundan da silebiliriz. Oradaki silme tuşundan da silebiliriz. Yapmam kolaylaşsın diye şu arka planımı kare kare yapıyorum. Önce üçgenimi alıyorum. Şuraya koydum. Sonra kare alıyorum. Yerleştirdim. Rengini değiştirelim. Yeşil olsun. Sonra tekrar üçgen alalım. İstersek buradan alabiliriz. Buradan da kopyalayabiliriz. Örüntü çalışmamız basitçe bu kadar. Kaydetme işlemini de şuradan yapıyoruz. Ben resmimi JPEG olarak kaydettiğimde otomatik olarak indirilenler klasörüne atıyor. Yaptığım şekilleri siliyorum. Simetriye başlıyorum. Evet, simetri çalışmamı tamamladım. Şimdi kaydediyorum. Resmimiz hazır. Bizim şeklimiz biraz kelebeğe benzedi. Siz de isterseniz şeklinize renk katmak için bu fayanslar bölümünden şekiller seçebilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup video beğenmeyi unutmayın.